Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ee, ne oynayalım? Melon Playground oynayacağız. Hemen Melon Playground'umuza girelim. Girelim girelim girelim. Hadi.
Psikolojik olarak, mental anlamda çok yıkıcı, zor.
Hadi. Evet arkadaşlar, bu arada video atamayacağım çünkü bir yere gittim. O yüzden bir yere gittiğim için video shorts atamayacağım. Telefon falan yapamayacağım. Onun için onun için ve bana kızmayın yani. Bir yere gittim için ama döndüğümde yapacağım tabii. Ne istediğinizi yapacağım. Ay, istediğiniz telefonu yapacağım. Tamam, hemen başlıyorum. Şimdi bunlar ne lan? Ne? Tamam. Şu biz ne yapalım? Bir tane hikaye oluşturalım. Venom versus Spider-Man. Hemen. Ya bu ne? <laughs> Hayvan çıkartması. Olmuyor. Venom. Venom var da bunlar ne oğlum ya? Abi ben Venom istiyorum ya. Hepsi paralı ya. Hulk yapalım. Hulk. Hulk da var da. Çok kötü hepsi ya. Beach Hulk. Ha tamam, bu şey, bunu alalım. Reklamlar. Evet arkadaşlar, tekrar döndük. Reklamlar bitti. Şimdi geldi. Reklamı telif yememek için kapattım. Şimdi e, bunu alalım. Bu Hulk değil arkadaşlar. Bu kaslı bir adam. Şimdi bu şeymiş. Kötü çocuk. Bunlar ne? Arkadaşlar böyle şeyler var. Bunlar ne? Dur, bunları ben sileyim. Böyle bir şeyler yapmışım. Neyse. Tamam. Şimdi e, başlayalım. Bu çok kötü çocuk arkadaşlar. Ee, tamam. Sen bu kötü çocuk yürüyor. Deniz var burada tabii. Ben deniz su haritasını açtım. Ama deniz var. Tamam. Bu gelsin. Nerede? Bak yok. Ha tamam. Şimdi hemen bir tane karakter oluştururum o gelene kadar. Şöyle bir zayıf adam. Gelecek gelecek hadi. Tamam. Yaptım. Şimdi başlayacak. Şimdi dur dur stop animation. Tamam. Şş, baksana. Ne oluyor be? Efendim. Sen bu denizin e, sen bu denizde yüzemezsin. Niye lan?
Çünkü bu deniz benim. Niyeymiş o? Sana ne, istediğim gibi yüzerim. Sana ne deme bak. Sana ne deme. Sana ne deme. Lan ben de deniz uçtum. Sana ne deme. Sokacağım sana bir gün. Kal orada boğul. Şerefsiz. Arkasında Spiderman gelecek. Arkadaşlar arkasından Spiderman geliyor. Black Spiderman. Ama Spiderman'e ilk önce bir şeye bakalım. Mocheli. Ölmesin. Tamam. Şimdi Spiderman de yürüsün. Hadi. Hadi. Tamam. Dur. Şşt, bir baksana ya. Kim o ya? Sen kimsin? Aa sen şey değil misin? Spiderman. <laughs> Haha, örümcek. Ezik örümcek. Ezik mi? Ezik. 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 Hatta bu da değil. Ezik değil mi? Ezikim ben değil mi? Evet sen eziksin. Hiçbir şey yapamazsın bana. Ezik diyorsun he? Peki bunun tadına bakmaya ne dersin? Bunun tadına bakmaya ne dersin? Şey, bu ne ya? Bu oyuncak bomba getirmiş ya. Oyuncak bombayı ne yapıyor? Hı, hak etti şerefsiz. Lan denizdeki de ölmüş. Neyse. Neredeymiş o bakalım hemen. <gasps> Denizdeki ne olmuş? Nerede o? Nerede ya? Arkadaşlar bütün vücudu patlamış.
Şeridinin ambulansın sesini duyduğunuzda veya onu gördüğünüzde geçiş koridorunu fermuar sistemiyle açın.
Hemen geri dönüyoruz. Lan ne oluyor? Hello Spider-Man.
Fermuar sistemiyle ambulans hedefine hızlı bir şekilde ulaşın.
İşte. Hiçbir kimseye karışmayacaksın.
Yaralılar ve acil hastalar vakit kaybetmeden tedavi edilmelidir.
O sırada arkasındaki
Yaralıların ve acil hastaların hayatta kalma ihtimali yüzde kırk oranında artar.
virüs iğnesi. <laughs>
Yaşama yol ver.
Lan ne oluyor? Lan ne oluyor lan?
Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.
Lan help. Ah hasta oldum. Ben ölmem. Dedim sana. Bunlar niye yanıyor?
Şarkılarınızı
Bir dakika, bunlar niye yanıyor?
fiyata dilediğiniz Lidarmut'la Değiştirin.
Arkadaşlar bunlar niye yandı? Ne yaptın?
Bugünlerde neden mi herkes milyonerde?
Bunlar nasıl yandı ya? Arkadaşlar. Ha, yandı.
Bu kadar güzel bir şans Neredesin?
Ee,
Milyoner.
bu yandı şimdi ne yapacağız?
Okullar kapandı, çocuklar açıldıysa.
Neyse. Şimdi bir deney yapacağız. İlk önce deneyimiz için e, hemen bir kapsül alalım.
Kullandığınız takılarınızı V-Diamond'a getirin, en iyi fiyata dilediğiniz V-Diamond'la değiştirin.
Şu kap. Sen biliyor musun Alperen?
Kıymetini
Tamam hemen geliyoruz. Kovalım. Geliyorum pumpkin. Tekrar kovalım. Ejder meyvesi atalım. Elma atalım. Ve bir Hüsnü. Hüsnü koyuyoruz. Hüsnü kal orada. Ya bir dur. Hüsnü. Ananı satayım. Lan Hüsnü. Hüsnü kurtuldu.
Şehir şehir dolaştırarak yaşayan
Hüsnü kurtuldu. Yok böyle bir şey. Lan ne oluyor? Arkadaşlar bir şey oluyor be. Hüsnü'yü koymadım ki.
Atakan'a sahaya ilk adımını attığında bayram yerine dönmüştü.
Lan! Bu kim? Hüsnü sen de bak. Hüsnü. Hüsnü bu kim lan? Abi bilmiyorum. Ben Suriye. Abi ben Suriye.
İstekli başlayan
Ulan sen nerelisin diyor.
Erce duvarını
Suriye. O Suriye kardeşim benim.
pozisyon termometrelere
Aa kardeşim benim. Ne yapıyorsun? Hangi bölgedensin? Şam. Ha ben de Şam. Vay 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 vay. Gel teröristlik yapalım gel gel. Gel gel teröristlik yapacağız. A K kırk yedi'mizi alalım gel. Gel gel hemen yapalım hemen. Gel gel gel. Gel gel terörist olacağız. Aynen ne?
boş döndükçe cesareti artan
Gel. Gel lan terörist olacağız şimdi.
öne geçtiğinde şaşkınlıkla birbirine bakıyordu.
Gel gel. Terörist olacağız. Nerede bu ya? Nerede bu? Ha buradadır ya. Aman gel. A K kırk yedi'ni aldın mı? Vah valla almadım ki, nereden bana ben A K kırk yedi yo. Getirsene sen beni. Ya tamam getireyim dur ya.
yetmiş sekizinci dakikada Galatasaray'ın
Lan üstü arkadaş buldum. He vallahi abi nereden bilek abi? Ay, benim şu şeyden çıktı ya. Alalım. Alalım bunu. Hemen gel bakalım.
topu ağlara gönderdikten Sonra aşkın olayımı dinlemeden topu orta noktaya götüren Icardi bu gece kulübe gitmeyecek dedi.
Al bunu. Sen bunu al. Bir dakika. Bir dakika. Mami. Bir dakika lan.
Ancak gecenin kahramanı bu sefer
Ee, nerede lan? Şimdi, şimdi sen bunu al. Ben alacağım bir tane.
geçen sezon Kadıköy'ü koruyan golcü Batman bu kez Aslantepe'de ortaya çıkıyor ve yeni sezonun ilk üçlüsü ondan geliyordu.
Tamam. Tamam. Ben şunu alayım bari.
Ceza sahası
Ula gel hadi gidiyoruz.
sekti.
La dur, nereye gidiyorsun? Beni bekle lan. Ula bekle lan, o bekle. Ula o bekle. Bir çocuğu bulacağız. İlerideki çocuğu görüyor musun? Çocuğu oluşturalım.
Galatasaray
Şuralardaki çocuğu görür müsün?
Şahin tek başına
Görüyorum. La görüyorum, vallahi görüyorum. Görüyorum lan, çocuğa sakal ekledim. Çocuğa sakal ekledim, hayır. Dur bakalım. Hmm. La dur Mumit, dur Mumit. Vallahi durdum abi. La çocuk. Senin niye sakalın var? Ne?
Şampiyonlukların kırılma anları sahada yaşanır.
Senin niye sakalın var lan?
Galatasaray'ın yirmi beşinci şampiyonluğunun belki de en büyük kırılma anıysa havaalanında yaşandı.
Ben nerede bileyim, kendi çıktı ya. Şimdi, şimdi, şimdi gel bakayım buraya.
Akşamı ajanslara düşen haberlerle herkes ekranlara kilitlendi.
Geldim. Gözünü kapa, gözünü kapa.
Dünyanın aktif en iyi dört golcüsünden biri olarak gösterilen Galatasaray'a geliyordu.
Kapadım. Şimdi sonsuza kadar kapayacaksın.
Ben buradaki tabii ki neden buradayız?
Sonsuza kadar kapadı. Çok iyi.
Galatasaray'ın yeni transferini bekliyoruz.
Bunun cesedini at, suya at, görmesinler.
Bu isim bir süper yıldız.
Tamam gel.
Galatasaray'ın yeni transferi Victor Osimhen'i şu anda Atatürk Havalimanı'nda beklemeye başladık ancak Osimhen'in gelişi saatler olduğunu söyleyelim.
Şunu da alalım ya.
İki saat içerisinde burada olmasını bekliyoruz.
Tamam, bu da öldü. Lan.
H M Z dört yüz on beş koluyla İstanbul'a gelen
Şimdi bir polis oluşturalım. Polis gelsin arkadaşlar. Bir tane polis oluşturalım.
binlerce kişi evinde takip ederken on binler Atatürk Havalimanı'na aktı.
Polis oluştur. Tamam. Heh, polis.
Daha önce o kapıdan Drogba'nın, Sneijder'in, Icardi'nin ve daha nice yıldızın çıkışını izleyen Galatasaraylılar ilk kez dünyanın zirvesindeki bir futbolcunun yirmi beş yaşında Türkiye'ye ayak bastığına şahitlik ediyordu.
Türk polisi. Tamam. Şimdi buna bir tane şey ekleyelim arkadaşlar.
Ve kapıda kocaman gülümsemesiyle Victor Osimhen belirdi.
Tabanca. Hemen ekliyoruz. La polis. Ne oluyor ya, ben sen kimsin? Hii, terörist. Lan bak sizi. Lan bak polis. Allah şuna yani. Aa, aa.
İlk sözü bu maçta
Ölmeden önce kafana sıkacağım.
konuşan Osimhen sözünü tuttu.
Aa. Polis kılığına girsin.
Feels good, feels good. The atmosphere is amazing.
Aa.
One of the best fans in the world.
Lan Hüsnü.
I'm really excited.
Lan Hüsnü. Hüsnü. Hüsnü.
I can't wait to see them in the stadium.
Hüsnü.
I can't wait to see
Ananı satayım, ben ne yapacağım şimdi?
I'm ready to give my best for them. I'm really excited to be here.
Şimdi polis kılığını oluşturalım arkadaşlar. Momit, Momit. Arkadaşlar reklam geldi.
Günlerden yedi.
Hı?
Diğer tarafta Fenerbahçe'nin şampiyonluk hasretini bitirmek isteyen dünyanın en prestijli teknik direktörlerinden Jose Mourinho.
Evet, geri geldik arkadaşlar.
Galatasaray'a karşı Kadıköy'de hayalleri taraftarı
Ee, videoyu durduramamışım. Telif yiyebilirim. La gel buraya Alperen. Tamam.
Sineklik açıkmış. Bunu kapat.
Şimdi Hüsnü'nün kardeşi Mamit var ya, Mamit. Mamit gitmiş. Polis kılığına girecek. Vay Allah'ım, vay Allah'ım, vay vay vay.
Ne duruyor silsene.
Vay Allah'ım. Vay vay vay.
Silsene polis.
Şöyle gel bakalım ya. Üf üf, neler olmuştur la burada ya.
İki takımın karşılıklı ataklarından bir sonuç çıkmazken sahneye ikinci dakikada Galatasaray'ın atom karıncası çıktı.
Neler olmuştur, kafam döküldü neyse. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Şimdi diğer polisler gelir. Diğer polisleri oluşturalım. Diğer polisler. İki tane polis.
Uzaklardan gelişine yaptığı müthiş vuruşla bir sıfır öne geçiren Lucas Torreira Kadıköy'ü sessizliğe bürüdü.
Oyun biraz donacak, o yüzden ağır çekimi alalım. Çok fazla insan oldu. Ne oluyor ya? Ee, top ağlara gitti. Top ağlara gitti. Torreira ya. Hemen kurdu, kurduk. Dur silah verelim şunları. Ha. Şimdi tamam oluşturduk. Şimdi.
Maçın devamında Dries Mertens ve Gabriel Sara ile ağları havalandıran Sarı Kırmızılılar lider geldiği Kadıköy'den
Şş, baksana. Polis. Memur. Ne olmuş burada? Vay ben de bilmiyorum lav.
evine dönüyordu.
Vay dedim, ben de bakayım dedim. Vay, gördüm bunları, ben şok oldum. Burada bir tane terörist var. Terörist ölmüş. Yanında polis var. Polis yaşıyor ama. O, o polis de kes lan. Son kanı, son beyin hücresini kullanıp bitti. O, sen polis kılığına, kılığına mı girdin? No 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 yok. Yok girmedim ya. Ya ya sus. Şimdi ne bakayım, kimliğini göster.
Kupada Liga Spor'un karşısındaki şok beraberlikle önüne gelen Galatasaray için Alanyaspor karşısında hataya yer yoktu.
Bir dakika silahım yok da silahımı alayım mı? Bir şey olur falan böyle. Al ya hadi al. Çabuk al. Allah'ım yarabbim ya selam.
Maça bu dakika başlayan Sarı Kırmızılılar yirmi sekizinci dakikada golü buldu.
La ilahe illallah. Bak kimliğim burada.
Gabriel Sara'nın adeta gönderdiği pasta savunmanın arkasına sarkan Yunus Akgün tribünleri ayağa kaldıran golü attı.
Hani nerede bakayım kimliğin nerede? Hani kimliğin bakayım. Göster lan göster. Aa bak bu. Aa, aa, lan ne oluyor? Sık. Aa, kendi ayağıma sıktım. Aa. Ya ölün lan.
Hüsnü'yü öldürdünüz. Hüsnü'nün anısına. Silah uçuyor. Hüsnü'nün anısına.
Birçok gol pozisyonundan yararlandı.
Aa, Hüsnü'nün anasına.
Tavan yapmıştı.
Son kez kapsülüme girip artık Suriye'ye geri dönüyorum. Kapsülüme geri dönüyorum. Son kez ruhumu şadına getirdim ve Türkiye'deki son anlarımı bitirdim. Artık Suriye'ye dönmeye vakti geldi. Hüsnü'nün as anına. Hüs, Hüsnü'nün anısına.
Sinek ısırdı.
Şimdi.
Serdar doksan artı ikide topu boş kaleye gönderemedi ve Galatasaray maçı bir sıfır kazandı.
Hüsnü'nün anısına.
Ancak son düdük çaldığında son anların sarı kırmızılı futbolcuların yüzünde hala okunuyordu.
Hüsnü'nün anısına. Şimdi Hüsnü'nün mezarını yapacağız. O Hüsnü takla atıyor. Hüsnü'ye bak. Ölü Hüsnü'ye bak, takla atıyor. <laughs> Hüsnü kafan da kırık ama nasıl bir şey yapabilirim ya?
Mustafa Kemal Atatürk'ü özel
Hüsnü takla atıyor. Dur Hüsnü, Hüsnü. Hüsnü yerinde duruyor. Hüsnü'yü freezeliyoruz.
deplasmandaki Samsunspor taraftarlarının da katıldığı saygı gösterisiyle tribünlere
Ayağa kaldırıyoruz. Tamam. Hüsnü. Hüsnü'ye mezar.
başında milyonlar aslanını yad etti.
Arkadaşlar Hüsnü'ye mezar. Mezar biraz küçük oldu, hemen yapalım. Tamam. Hüsnü'nün mezarı. <laughs> Hüsnü çok güzeldi. Çok güzel adamdı.
Bu maçın sarı kırmızılı camia için bir anlamı daha vardı. Tottenham maçında ağır bir sakatlık yaşayan Mauro Icardi sezonu kapatmıştı. İki senelik şampiyonluk hikayesinde başrol oynayan Icardi artık takımını uzaktan destekleyecekti.
Evet. <laughs> Hüsnü'nün mezarı. Hüsnü çok iyi biriydi. Hüsnü ya sokacağım çekeceğimizi ya. Allah Allah bir şey değil ya. Hüsnü. Hüsnü. Ve hikayemiz burada sonlanmış oluyor. Hepinizi tekrardan görmek istiyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz yok. Like atmaya gerek yok. Abone olmaya gerek yok. Sadece tek istediği bir like. Bir like atarsanız sevinirim.